Gelin bakalım kızancıklar. Darksiders'ta neler yaptık bir gösterelim. Gösterirken sesim gelecek. Ben yok olacağım. Tam ekran görmeniz için bir bakalım neler yapmışız. Evet, ilk önce Vulgrim'le bir konuşalım. Neler yaptığımızı görelim. Evet, itemlara baktığımızda bu itemların hepsi var envanterimizde. Bunları göreceksiniz. Şu ikinci kısmın boş olması demek Chaos Eater'ın tüm özelliklerini açtığımız anlamına geliyor. Yine aynı şekilde Weapons'larda Sketch kısmının boş olması demek tüm weapon'ların tüm özelliklerini fulllediğimizi gösteriyor. Ve son olarak yeteneklerimizin hepsinde tik işareti var. Bu da level'larını maksimum yaptığımızı gösteriyor kızancıklar. Evet, şimdi şuraya gelelim. Güzel bir alanımız olsun. Evet, haritayı göstermiyoruz. Evet, Chaos Eater Armageddon'a dönüştü ve full level şu anda. Skych'ımız full level'da. Muştamız yine aynı şekilde full level'da kızancıklar. Lifestone şartlarımızın hepsini topladık ve canımızın onlusunu da yapmış olduk. Sol üstte gördüğünüz gibi 10 adet kuru kafa var. Bunlar bizim canımız oluyor. Wrath Shards'ların hepsini topladık. Hiçbir tane bile kalmadı. Ve alt kısımda da 10 adet level olduğunu görüyorsunuz. Abyssal Armor'umuzu aldık. 10 tane de armor parçası vardı ve bunların hepsini fullledik. Armageddon'u zaten aldığımızı göstermiştik. Şu kısım boş. Tüm baktığım %100 videolarında da boştu. Bu kısımda ne olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle Apokalips zorluğuyla alakalı bir şey olacak arkadaşlar. Evet. Hemen Gear ve Wrath'a bakalım. Pasif yeteneklerimize bakıyoruz. Shadow Flight'ımız var. Serpent Soul'umuz var. Chaos Form'umuz var. Black Counter'ımız var. Chronomancer'ımız var ve Ruin'imiz var. Bunlar zaten oyunda ana hikayede hepsi otomatikman açılacak. Yine Gear ve ekipmanlar da aynı şekilde ana hikayede otomatikman açılacak. Hemen gösterelim. Earth Caller, Crossblade, Mercy, Mask of Shadows, Void Walker ve Abyssal Chain olmak üzere bunların da level'ları maksimum aynı zamanda. Yeteneklerimize baktığımızda Blade Gazer 4.
Level'da görüyorsunuz. Maximum level. Stone Skin yine aynı şekilde. Immolation aynı şekilde full level. Affliction aynı şekilde full level'da arkadaşlar. Life Essence'ımız var. Undying'imiz var. Possession'ımız var. Consumables, Rage ve Life Essence'ımız yine tekrardan var kızancıklar. Evet, hemen Enhancements'lara bakalım. Bane'i aldık. Hellfire, Carnage, Blood Thirst, kana susamış anlamına geliyor. Ravager, Combat Lore, Reaper ve Weapon Master Enhancements'larımızı aldık. Tabii 4 tane de efsanevi enhancement'ımız var. Legendary'lerimiz var ve her bir mahşerin atlısına ait bir eşya aldık. Ölümün kutsaması, öfkenin kitabı, bu Strife neydi onu unuttum ben. Strife'ın teklifi ve savaşın Glory'si ne demek bilmiyorum. Son olarak şunlara bakalım. Artifact'lerimiz 27 tane artifact var oyunumuzda ve hepsini almış olduk. Evet. Son olarak yeteneklerimizi bir gösterelim. Evet. Abyssal Armor'umuz vardı. Bir de üstüne Armor koyduğumuzda gördüğünüz gibi çok acayip bir görüntüye sahip oluyoruz. Ve evet kızancıklar, şimdi Oyuncu Rehberi kanalında neleri izleyeceksiniz? Bütün itemların location videolarını izleyeceksiniz. Enhancement'ların olsun, işte Radcore'ların olsun, life shard'ların olsun, bütün hepsinin location'ları çok kısa bir süre içerisinde Oyuncu Rehberi kanalımıza yüklenecek. Gameplay videoları Betacritic kanalımızda var. Hepsini izleyebilirsiniz ki linkini videonun altına atacağım. Bununla birlikte farm yöntemleri var. Oyunda iki adet farm yöntemi var. Bir silah geliştirme farm yöntemi ve aynı zamanda ruh Kasma yöntemi var. Bunlar bize oyun boyunca tüm özelliklerimizi fulllemek adına şey olacak, ne gerekli olacak. Bu farm yöntemlerini izleyeceksiniz Oyuncu Rehberi kanalımızda ve en son olarak da enhancements'ların ne işe yaradığını izleyeceksiniz. Oyuncu Rehberi kanalımızda bunları silahlarımıza taktığımızda nasıl özellikler kazanırız göreceksiniz. O yüzden hem Beta Kritik kanalına hem de Oyuncu Rehberi kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü oyunlarınızı %100'lemenizi sağlıyorum kısa bir zaman içerisinde. Bunun için çok uğraşıyorum. Emeğe saygı gösterin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.